İyi günler arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni video ile sizlerleyim. Arkadaşlar, başarılı ve karizmatik oyuncu Alp Navruz'dan ve güzeller güzeli başarılı oyuncu Alina Boz'dan yeni görüntüler geldi. Ben de bu görüntüleri kanalımda sizler için sunuyorum. Umarım videomu beğenirsiniz. Eğer beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, yorum yazmayı ve abone olmayı unutmayın lütfen. Umarım videonun sonuna kadar izlersiniz. Zahmetimize değer yorum yazarak, abone olarak bizlere destek olabilirsiniz. Arkadaşlar, kanalımız yenidir. Bizlere destek olup abone olursanız, yorum yazarsanız bizleri çok mutlu edebilirsiniz. Şimdilik benden bu kadar olsun. Hoşça kalın, takipte kalın, mutlu kalın.